Arkadaşlar, herkese merhaba. Bugünkü videomuz How to Translate from English to Turkish. Yani İngilizceden nasıl Türkçe'ye çeviririz, buna bakacağız. Bildiğiniz üzere çeviri soruları YKS Dil, YÖKDİL, YDS sınavlarının hepsinde yer alıyor. Genellikle sınavın sonuna doğru olduğu için öğrenciler daha çok sınava ısınmış bir şekilde daha kolay yapabiliyorlar çeviri sorularını. Ama yine de bazı trick, yani ipucu noktaları var doğru çeviri yapmanın. Bir kere İngilizceden Türkçe'ye ya da Türkçeden İngilizceye çeviri yapabilmek için İngilizce'de Türkçe düşünmemek gerekiyor. Çünkü İngilizce ve Türkçe çok farklı diller. O yüzden bazı farklılıklara yer verdim. Bazı kurallara yer verdim. Onlara göz atacağız. Cümle örnekleri vereceğiz. Hadi başlayalım. Evet, ilk kuralımız Türkçe'de yüklem sonda, İngilizce'de baştadır. Özellikle öğrenciler çeviri yaparken aynı Türkçe'de olduğu gibi İngilizce'de de yüklemi sona atmaya çalışıyorlar. Ve her şeyi önceden söylüyorlar, söylüyorlar, en sona fiili yazıyorlar. Ama maalesef İngilizce'de bu durum söz konusu değil. Genellikle hep şöyle denir. İngilizce'de sondan çeviri yapın. Evet, bu bir nebze doğru. Çünkü yüklem başta olduğu için bütün ögeleri sondan toplaya toplaya ne yapıyoruz? Yükleme geliyoruz. Şimdi bakalım cümle örneğine. I go to school with my father at 7:30 a.m. every day. Bayağı cümlenin ögelerine de yer vermişim. Zaten ikinci kuralımız bakın ne? Cümleyi ögelerine ayırabilmek çok önemli. I burada özne, yani ben, go to yüklem, giderim. School okula giderim. Dolaylı tümleç. With my father kiminle giderim? Babamla giderim. Zarf tümleci. At 7:30 biliyoruz ki zaman zarfı. Saatlerden önce hep at kullanılır. Da de anlamını veriyor. 7.30'da, every day her gün. Bakın, zaman ifadeleri genellikle hep cümlenin sonunda yer alır. O yüzden cümlenin en sonuna attık. Evet, ikinci kuralda dediğimiz gibi cümleyi ögelerine ayırabilmek önemli dedik. Zaman ifadeleri genellikle cümlenin en sonunda yer alır. Bunu da söyledik. Bakalım örneğe. The meeting will be held on this afternoon. The meeting dediği toplantı. Toplantı düzenlenecek, toplanılacak. Nerede? On this afternoon. Yani ne zaman? Bu öğleden sonra. Şimdi öğrenciler şunu yapıyor. Genellikle zaman ifadelerini Türkçe kafalarından çevirdikleri için cümlenin ortasına falan yazıyorlar. Ama bu şekilde doğru değil. Zaman ifadeleri genellikle hep cümlenin sonunda yer alır. Şimdi çeviri nasıl yapıyoruz İngilizce'de? Benim özellikle çeviri sorularını yaparken kullandığım bir yöntem şu. Genellikle ilk başta hep özne ve yüklemi belirlerim.
İlk başta özne ve yüklemi belirlerim. Daha sonra ona göre şıklardan eleme yaparım. Özne doğruysa, yüklem aşağıdaki şıklarda da doğruysa ona göre elerim. Eğer hala cevabı bulamıyorsam o zaman cümlenin nesnesine, dolaylı tümlecine falan filan diğer ögelerine bakmaya çalışırım. Evet, şimdi arka sayfada bununla ilgili örneğimiz var. Özne tek bir kişi değil de yan cümlecik içerebilir. Ne demek o yan cümlecik? Yani relative clause. Relative clauses dediğimiz şey yan cümlecikler. Yani özneyi açıklayan ya da kelimeyi açıklayan cümleler. Mesela örneğimizde bakalım. The book which she is reading was written in 1930. The book, kitap, which she is reading. Şimdi hangi kitap? Which she is reading. Bakın burada hangi kitap olduğunu bir relative clause'la açıklamış. O kızın okuduğu kitap. Şimdi ne demiş devamında? Was written. Yüklemimiz was written, yazıldı. The book which she is reading özne, was written yazıldı. Ne zaman? In 1930. Yine zaman ifademiz bakın cümlenin en sonunda. Burada yani cümlelerde yan cümlecikler var mı? Relative clause'lar var mı? Bunlara dikkat edeceğiz. Çünkü bazıları şey yapıyor. Mesela ilk cümlede the book özne diyor. Which she is reading, oradaki she is reading'i yüklem diyor. Hayır, bu doğru değil. Burada bakın koskocaman bir öznemiz var. The book which she is reading. O kızın okuduğu kitap was written, yazıldı. Burada benim yüklemim was written. Ne zaman? In 1930, 1930'da. O yüzden ilk başta özne ve yüklemi belirleyebilmek çeviri yapmadaki en önemli nokta. Beşinci kısmımıza bakalım. Yine cümlenin ögeleriyle bazı cümleler yazmışım. Özne artı yüklem artı nesne artı tümleç. Bakalım örneğimize. The students are studying English carefully. The students yani öğrenciler. Özne, are studying. Bakın burada zaten present continuous tense var. Bu yani cümlenin yüklemini gösteriyor. Are studying çalışıyorlar. English. Neyi çalışıyorlar? İngilizce. İngilizce burada nesne. Carefully. Nasıl İngilizce çalışıyorlar? Dikkatlice. Bakın burada carefully yani sonu ly ile biten ifadeler zarf tümlecidir. Bu yükleme sorulan sorunun cevabı. Nasıl sorusunun cevabı. Nasıl çalışıyorlar? Dikkatlice çalışıyorlar. Öğrenciler dikkatlice İngilizce çalışıyorlar diye. Bakın özneyi söyledikten sonra sona gidip Sondan toplaya toplaya nereye geliyorum? Yükleme geliyorum. Bu önemli. Evet, örnekler vermişim, cümle örnekleri. Bunu örneğe benzer. Bakalım. The robbers entered the bank secretly 2 hours ago. The robbers, soyguncular, entered, girdiler, the bank, bankaya, secretly, gizlice, 2 hours ago, 2 saat önce. Soyguncular 2 saat önce bankaya gizlice girdiler. Bakın neden gizlice zarfını hemen fiilden önce yazıyorum Türkçe'ye çevirirken? Çünkü zarflar neyi nitelerler? Yüklemi, fiili nitelerler. O yüzden hemen gizlice girdiler diye yazıyorum Türkçe'ye çevirirken. Evet, ikinci örneğime bakayım. Some drivers are driving their cars recklessly. Some drivers dediği bazı sürücüler, bu benim öznem. Are driving, sürüyorlar şu anda. Their cars, neyi sürüyorlar? Arabalarını. Bakın oradaki arabaları nesne, recklessly, düşüncesizce, yani umursamaz bir şekilde demek. Oradaki recklessly zarf. Yani bunu nasıl çevireceğim? Bazı sürücüler arabalarını dikkatsizce sürüyorlar diye çevireceğim. Üçüncü cümlemiz The prices of this product. Bakın bazen bu of'lu şeyler de yanlış çevrilebiliyor. Arkadaşlar of cümlede nın eki verir. Yani sahiplik. The prices of this product dediği price fiyat, this product bu ürün. Bu ürünün, bakın oradaki of'un verdiği anlam nın nin. Bu ürünün fiyatları are rising. Oradaki bu ürünün fiyatları özne. Are rising yüklem. Bu ürünün fiyatları artıyor. Rapidly, hızlı bir şekilde. Bakın burada rapidly zarf nasıl artıyor? Hızlıca artıyor. Burada rapidly zarf tümleci. Nowadays bugünlerde. Bu da zaman zarfı. Yani bu ürünün fiyatları bugünlerde çok hızlı bir şekilde artıyor diye bu cümleyi çevirebiliriz. Dördüncü cümlemiz Turkish Education. Zaten bu bir kalıp. Türkiye'deki eğitim has tried, denedi. Neyi denedi? Bakın oradaki has tried yüklem. To combine, kombine etmeyi, yani birleştirmeyi. Neyi birleştirmeyi? Technology and creativity. Teknoloji ve yaratıcılığı birleştirmeyi denedi. Türkiye'deki eğitim, Türk eğitimi.
Teknoloji ve yaratıcılığı birleştirmeyi denedi diye cümleyi çevirebiliriz. Sonuncu cümlemize bakalım. Politicians, politikacılar. May visit. May zaten bir modal verb, possibility yani olasılık anlamı veriyor. Politikacılar may visit. Visit ziyaret etmek. Ziyaret edebilir. Şimdi politikacılar özne, may visit ziyaret edebilirler. Nereyi? This small village. Bu küçük köyü, kasabayı. Oradaki this small village ne? Benim nesnem. Neyi ziyaret edecekler? Bu küçük köyü, kasabayı ziyaret edecekler. Ne zaman? Next week. Gelecek hafta. Gelecek hafta yani next week ifadesi de benim burada zaman zarfım. Bunu nasıl çevireceğim? Politikacılar gelecek hafta bu küçük köyü, kasabayı ziyaret edecekler diye çevireceğim. Bakın, özneyi söyledikten sonra çeviri yaparken cümlenin sonundan toplaya toplaya nereye getiriyorum? Yükleme yani may visit'e getiriyorum. Yani genel kuralımız özneyi söyledikten sonra, bulduktan sonra sondan toplaya toplaya yükleme getirmek. Ama dediğim gibi bizim çeviri sorularında ilk başta özneyi ve yüklemi belirleyip ona göre şık eleyip doğru cevabı iki şıkka indirdikten sonra diğer ögelere bakabilmemiz. Bu size hız kazandırır. Evet, bugünlük benden bu kadar. İnşallah söylediğim trikler, ipuçları çeviri sorularında işinize yarar. Teşekkür ediyorum. Teşekkür ediyorum dinlediğiniz için. Görüşmek üzere.